Tabii standlarımıza dolaşmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin bir ucundan Şanlıurfa'ya, Edirne'den misafirlerimiz var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Can Pekbaş ismim. Edirne Adresin Otel Genel Müdürüyüm.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Şanlıurfa'dasınız. Şanlıurfa'yı nasıl buldunuz? Onunla başlayalım.
Şanlıurfa e, peygamberler şehri zaten. E, çok e, keyifli, tarihi anlamda, kültür anlamında, e, özellikle gastronomi anlamında çok zengin bir şehir zaten. Çok zengin bir bölge. E, aynı zamanda işte biz de Şanlıurfa'da bulunup Edirne'mizin zenginliklerinden e, Şanlıurfalı acentacılarımıza, turizmci arkadaşlarımıza bahsedelim istedik. O yüzden buradayız.
İki gün Urfa'da olacaksınız, burada olacaksınız.
Evet.
Edirne'den bahsedelim yani en azından vatandaşlarımıza bilgilendirelim.
Edirne'de biliyorsunuz özellik olarak doksan iki yıl Osmanlı'ya başkentlik yapmış bir şehir.
Evet.
Ee, Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii, oradaki Mimar Sinan'a ait birçok tarihi eser mevcut. Ee, aslında kültür, kültürel anlamda e, Edirne de çok zengin bir şehir. E, gastronomi anlamında da yine aynı şekilde e, zengin bir şehir. E, Urfalı tüm dostlarımızı, tüm hemşerilerimizi Edirne'ye bekliyoruz diyelim.
Bizler de inşallah buradan Edirne'ye gideceğiz inşallah.
Bir gelsinler badem ezmemizi. Öncesinde bir saniyenizi alayım sizlere ikram edelim.
Tabii. Badem ezmesi mi efendim?
Evet, bu Edirne'nin me- meşhur badem ezmesidir.
En meşhur efendim bu mu?
Evet, Edirne'nin meşhur badem ezmesidir.
Bismillah diyelim.
Urfalı dostlarımızın yerinde tadına bakmasına
Çok güzel.
bekleriz.
Bizim burada helva var. Peynirli helva var ama çok güzel tadı var. Benzer ama daha farklı. Daha güzel.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim. Yani Urfa'nın lezzeti başka, Edirne'nin lezzeti başka. Memleketimizin herkesi, her köşesinin kesinlikle öyle.
Bütün yörelerin farklı. Dört bir köşesinde farklı lezzetler var.
Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden keyifli. Bekleriz.
Çok teşekkürler. Çok